Susun lan!
Nare'ye bunca zamandır yaptıkların için af dileyeceksin anne.
Bunu birisi gördü mü hiç?
Şerefe ver bunu. Temizleyeceği bir kadın var.
Kızımı o tertemiz kalbiyle sana emanet etmek istiyorum.
Uzak Şehir yeni bölümde neler olacak? Sizler de Nare ölmesin, Şahin ile kavuşsun diyorsanız yorumlarınızı ve desteklerinizi bekliyorum. Nare'nin kendini vurması aile üstünde şok etkisi yarattı. Sadakat Hanım kendini paralıyor.
Buradayım.
Buradayım ve buradayım.
Biraz daha sürmeli bu hali. Nare için ciğer lazımmış. Fidan'dan öğrendik. İlk başta vermeyecek gibi görünse de Şahin ve Zerrin onu ikna edecektir. Nare ölmeyecek. Fidan'ın bir nedenden dolayı ciğerini zoraki olarak vermesi gerekebilir. Cihan'ın annesine tepkisi güzel oldu. Nare'nin vurulmasında Kaya sorumlu olarak Şahin'i görüyor. Ama ilk başta kavganın fitilini kendisi başlattı. Orada Cihan olsaydı olaylar bu duruma gelmezdi. Alya'nın annesi Fikriye eski damadı Bora'nın ölümünden hapisteki Halis'i suçluyor. Halis'in de Fikriye'yi ortadan kaldırmak isteği bu durumu doğruluyor. Alya durumu öğrendi. Fikriye bence ölmedi. Ters köşe tahmin hastalığından dolayı rahatsızlandı veya kaza yaptı. Her ikisi de olabilir o anda. Onun için gelen adam direksiyondan kaldırıyor onu. Nabzına bakıyor. Rahatsızlığından dolayı çok yavaş atacak nabzı ve öldü sanıp kendisi bir şey yapmayacak. Evet değerli dostlar, sizler ne düşünüyorsunuz? Değerli yorumlarınızı bekliyorum.